Kıymetli öğrenciler, merhabalar. Bu videomuzda 3 adım deneme serimizin 1. adım 4. denemesinin sorularının çözümlerini gerçekleştireceğiz sizlerle. Bu video çözümleri neden önemli? Kısaca şöyle sorulara geçmeden değineyim. Değerli öğrenciler, bunlar deneme, yani sizin TYT'de karşılaşacağınız soru tiplerini Milli Eğitim Bakanlığı 3 adım serisiyle hazırlamış bulunmakta. Biz de bu denemeleri çözüm gerçekleştirerek sorular içerisinde kullanabileceğimiz, dikkat etmemiz gereken yerler, vurgular, bunları size aktarmak adına bu videolarımı çekmiş bulunmaktayım. Bu videoların devamını getireceğiz sizlerle beraber. Lütfen bu kanalı takipte kalın sizlerden ricam. Bildirimleriniz açık olsun. Her gün ben elimden geldiği kadarıyla videolar yüklemeye, yeni çözümler üretmeye devam edeceğim. İlerleyen süreçte AYT olacak. Bazen videolarımızda belli bir işte takıldığımız, en çok takıldığımız sorular üzerinden bir kısa videolarımızda gerçekleşecek. Bu nedenle bu kanalı takipte kalırsanız sizin adınıza çok çok sevinirim. Kendi adıma ve sizin adınıza. Şimdi başlayalım birinci sorumuzda. Birinci sorumuza geldiğimizde hemen ne yapıyorduk? Soruda bize dikkat edilmesi gereken yerleri yukarıda veriyordu. Yukarıdaki bilgileri okumamız lazımdı ki oradan ipuçlarını ne yapabilelim, yakalayabilelim. Şimdi birinci sorumuza baktığımızda kıymetli öğrenciler, karşıma şöyle bir durum çıkıyor. Diyor ki bir ölçüm aletiyle karşılaştırılarak niceliği sayısal olarak ifade edilebilen büyüklüklere fiziksel büyüklük denir dedi. Hemen bana burada bir tanım verdi. Bak dikkat et. Bir ölçüm aletiyle karşılaştırılarak niceliği sayısal olarak ifade edilebilen büyüklüklere fiziksel büyüklük denir şeklinde bana bir ifadeyi verdi. Şimdi büyüklüğün, fiziksel büyüklüğün ne olduğunu tanımladı. Daha sonra geldi, fiziksel büyüklükler temel ve türetilmiş olarak sınıflandırılır dedi. Fiziksel büyüklüklerin sınıflandırmasından bahsetti, temel ve türetilmiş olarak. Kendinden başka bir büyüklüğün ölçülmesine gerek olmadan ifade edilebilen büyüklüklere temel büyüklük adı verilir şeklinde de bir tanım yaptı sana burada. Hemen geliyorum değerli arkadaşlar, temel büyüklüklerimizin özelliklerinden bahsederek bizden soruda hangisinin temel büyüklük olmadığı yönünde fikir istedi.
Şimdi temel büyüklüğü tanımlarken şurada bir ifade kullandı. Dedi ki kendinden başka bir büyüklüğün ölçülmesine gerek olmadan ifade edilebilen büyüklüklere temel büyüklük adı verilir şeklinde tanımladı. Burada aklınıza şu gelebilir. İşte ben akımı ölçerken kendinden başka bir büyüklüğe ifade duymadan ampermetre ile ölçebiliyorum. Tamam, işte kütlede terazi ile doğrudan ölçebiliyorum. Bunda da tamam. İşte sıcaklığı termometre ile doğrudan ölçümünü gerçekleştiriyorum. Fakat diyebilirsiniz ki işte madde miktarı dediğimiz kavram mol sayısını, işte bir büyüklük ölçer şeyi yok. Ben burada başka bir ölçekten faydalanabiliyorum. Aslında madde miktarı mol dediğimiz kavram hani bu tanımın haricinde ne yapılabilir? İstisna tutulabilir değerli arkadaşlar. Madde miktarının haricindeki diğer büyüklüklerimizi doğrudan bir ölçüm aletiyle ne yapabiliyorum? Yani kendisinden başka bir büyüklüğün ölçülmesine gerek kalmadan ölçümünü yapabiliyorum. Bu şekilde tanımlayabilir. Belki aklınıza akım şiddeti de gelebilir. İşte akım şiddetini nasıl görmüştünüz? Demiştik ki işte daha önceki işte konularınızı incelediğinizde 10. sınıf elektrik konusunda bir iletkenin kesit alanından birim zamanda geçen toplam yük miktarı olarak tanımlandığı için Q bölü T şeklinde. Başka büyüklüklere ihtiyaç duyuldu sorusu aklına gelebilir. Yani bu soruları, şüpheleri gidermek adına bunlardan bahsediyorum kıymetli öğrenciler. Hemen burada da diyorum ki bizim buradaki işte yük miktarını doğrudan bizim ölçmemiz mümkün değil. Hani zamanı ölçebilirsin belki ama yük miktarını doğrudan ölçebilmemiz mümkün olmadığı için biz bunu doğrudan ampermetre ile ne yapabiliyoruz? Ölçebiliyoruz. Yani bunu kullanmıyoruz çoğu zaman. Yani daha doğrusu hiç kullanmıyoruz neredeyse. O zaman geliyorum ben bu bilgiler ışığında hemen şıklarıma bakıyorum. Şıklarımda kütle. Kütle baktığımızda doğrudan kendinden başka bir büyüklüğün ölçülmesine gerek kalmadan ne yapılabiliyor? Ölçülebiliyor. Dolayısıyla bu ifade nedir diyorum? Temel büyüklüktür diyorum. Sonra baktığımızda madde miktarı. Biraz önce bahsettiğimiz mol birimi mol olarak ne yapıyoruz? Tanımlıyoruz. Madde miktarına baktığımda burada da bunun temel büyüklük olduğunu ne yapıyoruz? Tanımlıyoruz ki istisnai olduğunu söylemiştik sizlere. Akım şiddetine baktığımda ampermetre ile başka bir, hani kendinden başka bir büyüklüğün ölçülmesine gerek olmadan bunda ne yapabiliyorsun? Ölçümünü yapabiliyorsun. Sıcaklık doğrudan termometre ile ne yapabiliyorsun? Ölçümünü gerçekleştirebiliyorsun. Sıcaklığı da ne yaptım? Eledim. Bu da bir temel büyüklüktür. Geldim kuvvete. Şimdi ben kuvveti diyebilirsin. Dinamometre ile ne yapabiliyorum? Ölçebiliyorum diyebilirsin. Yani doğrudan ölçüm yaptım. Fakat kuvvet dediğimiz kavramda şöyle bir yönteme başvurmak durumunda kalıyorum. Benim o dinamometremin yapısı, işte esnekliği, içerisinde kullanılan yayın esnekliği, şunlar bunlar bayağı bir sonuç dinamometredeki ölçülen değeri ne yapabiliyor? Etkileyebiliyor. Ayrıyeten biz kuvveti dikkat ettiğimizde geliyoruz, kuvvet dediğimiz ifade diyoruz cismin kütlesine bağlı Bunun yanı sıra hareket ivmesine de bağlı. Newton hareket yasalarından ikinci temel yasa, yani ikinci prensip dediğimiz temel yasa. Yani F eşittir ma dediğimiz ifadeyi ne yapıyorsun? Burada kullanıyorsun. Haliyle ben burada kuvveti diyorum doğrudan ne yapabiliyorum? Ölçemiyorum. Kütle ve ivmeye bağlı olarak değer hesabı gerçekleştirebiliyorum. Şöyle diyebilirsin. Yani mesela kalkıp hareket halindeki bir aracın, ivmeli hareket eden aracın dinamometre ile kuvvetini ölçmem o an için mümkün değil arkadaşlar. Ben bunu ne yapabilirim? Hesapla ölçebilirim. Dolayısıyla ben doğrudan değil, yani karşı kendinden başka bir büyüklüğün ölçülmesine gerek kalmadan ifadesini buradaki ifade ne yapmış oldu? Çürütmüş oldu. Haliyle ben C şıkkındaki ifademi ne yapıyorum? Alıyorum. Peki bu temel büyüklükler köken nereden geliyor? Malumunuz işte 1900 yanlış hatırlamıyorsam 60'lı yıllarda Fransa'da uluslararası ölçü standartları adına orada bir toplantı yapılıyor ki biz buna sığ birim sistemi diyoruz arkadaşlar. SI birim sistemi, sığ birim sistemi. Orada bir kabul var. O kabulde 7 tane temel büyüklükten bahsediyor. Bu 7 tane temel büyüklüğü akılda kalıcı olması adına ne yapıyoruz biz işte kısa muz dediğimiz şeklinde kodluyoruz. 9. sınıfta da bunun bu kodlamasını çoğu öğretmenimiz, hocamız bu şekilde sizlere ne yapmıştır? Akılda kalıcı olması adına vermiştir. Dolayısıyla geldin K dediğin ifade kütle, I dediğin ifadeye baktığımızda ışık şiddeti, ışık şiddeti. S dediğimiz ifade sıcaklık, A dediğimiz ifadeye baktığımızda akım şiddeti, akım şiddeti. M dediğimiz ifade madde miktarı, U dediğimiz ifade uzunluk olurken Z dediğimiz ifadede zaman olduğunu ne yapıyorduk? Biliyorduk. Peki bu birinci sorumuzun çözümünü bu şekilde tamamladık. Devam edelim ikinci örneğimizde. İkinci sorumuzda karşımıza nasıl bir ifadeyle gelmiş? Hemen şöyle bir bakarsak. İkinci sorumuzda demiş ki bize burada <clears throat> maddelerin demiş atomik özellikleri ve bağ yapıları birbirinden farklı olduğu için her maddenin yüzey gerilimi farklıdır. Bak yukarıdaki bilgide sana neyi verdi? Ben sana burada yüzey gerilimini soracağım dedi. Yüzey geriliminin içerisinde baktığımızda neler var? Adezyon var, kohezyon dediğimiz kuvvetler var değil mi? Bunlara biz ne yapacağız? Burada değineceğiz. Bu nedenle yüzey gerilimi ayırt edici bir özelliktir ve her sıvının kendine ait bir yüzey gerilim katsayısı vardır dedi. KLM sıvılarının yüzey gerilim katsayıları arasındaki büyüklük ilişkisi baktığımızda buradaki ölçeklendirme sembolizeyi baktığında gamma şeklinde alırsam gamma L büyüktür gamma M'den, o da büyüktür gamma K olduğuna göre, yani L sıvısının yüzey gerilim katsayısı M'den, M'ninki de K'dan büyük olduğuna göre ifadesini bana ne yaptı? Verdi. Şimdi burada <coughs> yüzey gerilim katsayısının artması demek yüzey geriliminin artması demektir kıymetli öğrenciler. Yüzey geriliminin artması da baktığımızda yani maddenin kendi içerisindeki birbirine uygulamış olduğu, aynı moleküllerin birbirine uygulamış olduğu kohezyonun nedir?
Fazla olması demektir. Adezyon durumuna göre kohezyonun ne yapması demektir? Fazla olması demektir şeklinde ne yapabilirsin? İfade edebilirsin. Sana bu bilgiyi ne yaptı? Verdi. Ve şimdi senden ne bekliyor? Bu bilgi ışığında öncüllerimizi değerlendirmeni bekliyor. Bu bilgi ışığında öncülleri ne yapmanı bekliyor? Değerlendirmeni bekliyor. Peki ben bu bilgi ışığında sorularımın incelemesini yaparsam, daha doğrusu öncüllerimin incelemesini yaparsam, hemen şöyle bir bakıyorum. Birinci öncülde bana geldi, dedi ki M sıvısının ıslatabildiği yüzeyleri L sıvısı daha kolay ıslatır şeklinde bana ifade etti. M sıvısının ıslatabildiği yüzeyleri L sıvısı daha kolay ıslatır şeklinde ne yaptı? İfade etti. Hemen geldim. Dedim ki ıslatma. Islatmanın olması için ne olması lazım? Adezyonun kohezyondan büyük olması lazım. Islatabilmesi için adezyon kohezyondan. Şimdi yüzey gerilim katsayısının büyük olması demek maddenin kohezyonunun dışarıdaki diğer moleküllerden olan adezyonundan ne olması demektir? Fazla olması demektir. Şimdi L'nin kohezyonu fazla, M'nin kohezyonu az. Kendi içinde hani yüzey gerilim katsayısından yola çıkarak değerlendirdiğim. Dolayısıyla burada kohezyon dediğimiz ifade fazlaysa L'nin ıslatması M'ye göre ne yapacaktır? Daha az olacaktır. L'nin ıslatması M'ye göre ne yapacak? Daha az olacaktır şeklinde ne yapıyorum? İfade ediyorum. Burada bana dedi ki M sıvısının ıslatabildiği yüzeyleri L sıvısı daha kolay ıslatır dedi. Aksine ne yapacağım? Tam tersi durum söz konusu diyeceğim. Çünkü M sıvısı ıslatıyorsa yüzeyi, L sıvısı ona göre ne yapar? Daha zor ıslatır. Yüzey gerilim katsayısı fazla, kohezyon fazla. İkinci öncülde L sıvısının ıslatabildiği yüzeyleri K sıvısı daha kolay ıslatır dedi. Evet doğrudur dedim. Çünkü yüzey gerilim katsayısı K'dan ne? Büyük. L ıslatıyorsa K hayli hayli ıslatacaktır dedik. Üçüncü öncülümüze baktığımızda ise sıvı yüzeylerine bırakılan metal bir iğne L sıvısında K sıvısına göre daha zor batar. Malumunuz işte kabın yüzeyine şöyle bir hafifçe bir toplu iğne bıraktığımızı düşünürsek, bu metal iğne L sıvısındaki batmasıyla K sıvısındaki batmasını kıyasladığımda değerler arkadaşlar, bu K sıvısı olsun, bu L sıvısı olsun. L'nin yüzey gerilimi daha fazla olduğu için L sıvısında bu iğne ne yapacaktır? Daha zor batacak. Kime göre? K sıvısına göre. Çünkü K'nın yüzey gerilim katsayısı en küçük. Haliyle bu öncülümüzde ne yapacak? Doğru olacak. Hemen geldim. Dedim ki cevabım 2 ve 3 şeklinde tanımlanacaktır ifadesini ne yaptım kıymetli arkadaşlar? Kullandım. Peki devam edelim diğer sorularımıza. Bakalım diğer örneklerimizde neler var denememizde.
Burada üçüncü örneğimiz var bir. Üçüncü örneğimizi şöyle bir incelersek bana yine yukarıda bilgi verdi. Dedi ki hava direncinin ihmal edildiği ortamda, hava direncinin ihmal edildiği ortamda yerden V0 ilk hızıyla fırlatılan cismin maksimum yüksekliğe çıkmasına kadar geçen süredeki yörüngesi şekilde verilmiştir. Yani bu cismi sen bir V0 ilk hızıyla fırlattın. Fırlatman neticesinde ulaşabildiği maksimum yükseklik H seviyesini sana ne yapmış oldu? Burada vermiş oldu ve bunun yörüngesinin bu olduğunu beyan etti bana. Sonra geldi bu ifade ışığında şekil 1'deki potansiyel enerji zaman, şekil 2'deki kinetik enerji zaman ve şekil 3'teki kuvvet yol grafiklerinden hangileri bu cisme ait olabilir şeklinde. Yani bu grafiklerin hangileri bu cisme ait olabilir şeklinde bana sorusunu ne yaptı kıymetli arkadaşlar? Yöneltti. Şimdi bu cismin dikkat ederseniz burada baktığımızda yukarı doğru çıktıkça zamanla yükseklik arttığı için potansiyel enerji ne yapacak? Artacak. Bak bu grafik ne yapmış? Artma eğiliminde. Artma eğiliminde olduğu için şekil 1'deki grafik ne yapabilir dedim? Olabilir dedim. Sonra geldim kinetik enerjiye. Kinetik enerji cisim yükseklik kazandıkça sürtünmesiz bir ortam, hava direncini ihmal ettim. Mekanik enerjimiz sabit. Mekanik enerjimiz sabit olduğu için potansiyel artı kinetik dediğimde potansiyelin arttığı bir yerde kinetik ne yapacaktır? Azalacaktır. Şekil 2'deki grafikte nedir? Azalma eğilimindedir değerli arkadaşlar. Bu nedenle şekil 2 grafiği de bu hareketlinin grafiklerinden ne yapabilir? Olabilir dedim. Sonra 3. grafiğe baktım. 3. grafiğe baktığımda bana kuvvetin işte H alınan yol üzerinden, bakın yer değiştirme değil de alınan yol üzerinden yukarı çıktı. H mesafesi kuvvetin G kadar olduğunu söyledi. Aşağıya inerken H mesafesinde, yani tekrar geri dönüşünde kuvvetin ne yaptı? Eksi G olduğunu söyledi. Şimdi bu hareketin, cismin hareketi boyunca bizim ağırlık dediğimiz kuvvet vektörümüzün yönü sürekli nedir? Sabittir. Yani bu yukarıda çıksa aşağıya da inse kuvvetin yönü ne yapacaktır? Baktığımızda aşağı doğru olacaktır. Haliyle üçüncü şekildeki vermiş olduğu grafik yukarıdaki hareketlinin ne yapmaz? Uymaz dedim. Hangileri ait olabilir dediği için hemen geldim, dedim ki 1 ve 2 ne yapabilir dedim. Bu hareketlinin grafiklerinden biri olabilir şeklinde yorumladım. Devam edelim dördüncü örneğimizle. Dördüncü örneğimize baktığımızda hemen geldik burada. Diyor ki yukarıda yine bilgiyi okuyorum. Bazı durumlarda enerji kaybının en az olması için ısı iletim hızını arttırmak gerekebilir. Cümleye dikkat et. Bazı durumlarda enerji kaybının en az olması için ısı iletim hızını artırmak gerekebilir.
Buna göre dedi 1, 2, 3 numaralı görsellerden hangileri ısı iletim hızını artırmak amacına uygun tasarlanmıştır dedi. Şimdi kısaca ısı iletim hızını bir hatırlayacak olursak daha önceki videolarımızda da buna benzer bir soruyla ne yapmıştık? Değinmiştik. Hemen ısı iletim hızı yani birim zamandaki aktarılan ısı enerjisi miktarı. Bu nelere bağlıydı? Isı iletim katsayısı dediğimiz malzemenin cinsine bağlı olan bir ifadeyle doğru orantılıydı. Yani mesela burada işte cam yünü, metal, işte cam gibi maddelerin olması ısı iletim katsayısını etkileyecek. Bu da ısı iletim hızını etkileyecek. Maddenin cinsine göre bunların sayısal değeri var demiştik. Peki sonra geldik. Baktığımızda yine ısı iletim hızımız bizim temas yüzeyi yani ısı transferinin olacağı iki yüzey arasındaki temas alanının fazlalığı. Bu alan ne kadar fazla olursa ısı iletim hızı da o kadar ne yapacaktır? Fazla olacaktır diyorum. Dolayısıyla bu bilgiden yola çıkarak alan büyüdükçe ısı iletim hızı artar. Sonra geldim ısı iletim hızını baktığımızda kalınlık. Kalınlık dediğimiz ifadeyle ters orantılıdır demiştik. Yani baktığımda kalınlık artması ki dış cephe duvarlarında kalın duvarlar kullanılması, kışın giydiğimiz ayakkabıların kalın tabanda olması yazlık ayakkabılara göre bunların hepsi ısı iletim hızının baktığımızda kalınlıkla ters orantılı olduğunu bana ne yapıyor? Gösteriyor. Son olarak neye bağlıydı? Son olarak baktığımızda değerli öğrenciler bizim iki ortam arasındaki sıcaklık farkına bağlıydı. Bununla doğru orantılıydı. İki ortam arasındaki sıcaklık farkının artması demek ısı iletim hızının artması demektir. Şimdi ben 1, 2, 3 numaralı görsellerden ısı iletim hızını arttırıcı faktörleri ne yapıyorum? İnceliyorum. Yani amaç ısı iletim hızını arttırmak. Üçüncüsünde dedi ki bazı binalarda görülen küçük pencereler. Şimdi küçük pencere ne yapıyor? Temas yüzeyini küçültüyorsun. Temas yüzeyini küçülttüğün için ısı iletim hızını yavaşlatıyor. Hızını arttırmak amacına uygun tasarlanmıştır dediği için ben bu ifadeyi ne yapamıyorum? Alamıyorum. Üçüncü öncülümüz gitti. Eski binalarda görülen kalın duvarlar. Bak kalınlığı artırdım. Kalınlığı artırmam ısı iletim hızını ne yaptı? Yavaşlattı. O zaman bu ifadeyi de ne yapamayız biz? Kullanamayız. Bu ifademiz de ne yaptı? Gitti. Birinci öncülde dedi ki kalorifer peteklerinin yüzey şekilleri. Bak şuradaki yüzey şekillerini görüyor musun? Girintiler var, çıkıntılar var. Ortamdaki havayla baktığımızda temas yüzeyini ne yapmak istiyor? Artırmak istiyor ki benim bir an önce ortamın sıcaklığını ne yapabileyim? Dengeleyebileyim. Haliyle kalorifer peteklerinde yüzey alanını artırarak ısı iletim hızını artırma dediğim olay var. Bu nedenle birinci öncül bu amaca uygun tasarlanmıştır şeklinde ne yaparım? Dördüncü sorumu yanıtlarım değerli öğrenciler. Devam edelim 5. sorumuzla. Hemen baktığımızda 5. sorumuzda karşımıza nasıl bir ifadeyle gelmiş? Diyor ki bize bir elektrik devresinde bulunan iletkenden geçen elektrik akımı ile ilgili olarak dedi. Bana dedi ki sana akımla ilgili ifadeleri soracağım. Hemen geldim.
Temel bir büyüklük olup uluslararası birim sisteminde birimi amperdir. Doğrudur bu ifade. Biraz önce birinci sorumuzda değinmiştik biz buna. İkincisinde yönü iletken içinde hareket eden serbest elektronların hareket yönüne ters yönde kabul edilmiştir dedi. Evet, baktığımızda akımın yönünü şöyle aldık. Bir iletkenimiz olsun bu katı. Katılarda biliyorsunuz ki elektriği ne yapar? Serbest elektronlar iletir. Serbest elektronlar mesela sağ tarafa doğru hareket ediyorsa akımı ne yaparsın? Bunların hareket yönüne ters kabul edersin. Bu şekilde bu ifademizde nedir diyoruz? Doğrudur ifadesini kullanıyoruz. Üçüncüsü, iletkenin uçları arasındaki potansiyel farkı azaldıkça dedi, iletkenden geçen akım şiddeti artar dedi. Hemen ben burada Ohm kanununa başvuruyorum. Ohm kanunu V eşittir I çarpı R dediğimizde iletken direnci değişmediği müddetçe R nedir? Sabittir. Geldim ben bu ifadeyi azaltmam demek burada iletken üzerinden geçen akımın azalması demektir. Burada bana akım şiddeti artar dediği için üçüncü öncülüme nedir dedim? Yanlıştır dedim ve cevabın 1 ve 2 olduğunu ne yaptım değerli arkadaşlar? Tanımladım. Altıncı sorumuza bakalım. Hemen burada baktığımızda diyor ki K ve L cisimleri içinde su bulunan A ve B kaplarında şekildeki gibi dengedeyken iplerdeki gerilme kuvvetleri sıfırdan farklıdır diyor. İplerdeki gerilme kuvvetleri sıfırdan farklıdır. A kabındaki musluk açılıp su akışı tamamlandığında, A kabındaki musluk açılıp su akışı tamamlandığında B kabındaki su seviyesi birinci seviyeden ikinci seviyeye yükseliyor şeklinde ifade verdi bana. Ve sonra geldi dedi ki yargılarından hangileri doğrudur şeklinde bana sorusunu ne yapmış oldu arkadaşlar? Yöneltmiş oldu. Hemen bakıyorum. Değerli arkadaşlar bakın burada ip gerilmesi K cismi için ip gerilmesi sıfırdan farklıysa K cismi ne yapmak istiyor? Aşağıya inmek istiyor. Aşağıya inmek istediği için şunu söyleyebilirsin. K cisminin yoğunluğu suyun yoğunluğundan büyüktür. L'ye baktığında burada ip gerilmesi varsa bu cisim yukarı çıkmak istiyor. Yukarı çıkmak istediği için dersin ki L cisminin yoğunluğu suyun yoğunluğundan nedir? Küçüktür şeklinde. Diyebilirsin hocam zaten burada yüzüyor. Baktığımızda tam batırılmamış. Zaten küçük olduğunu görüyorum. Demek ki batma miktarı daha fazla gelmiş ki haliyle burada bir ip gerilmesi ne yapmış? Oluşmuş. Hemen yorumu bu şekilde ne yaparım? İfade ederim. Geldim hangileri doğrudur dedi buna göre. Birinci öncülde dedi ki T ip gerilme kuvveti azalır dedi. Şimdi musluk buradan baktığımda dikkat edersen bunun üstündeki bu sıvının hepsini ne yapacak? Boşaltacak. Buradaki sıvının hepsi boşaldı. Bu ipin boyunda herhangi bir değişiklik yapmadın. Ve haliyle K'nın batan hacmi ne yaptı? Azaldı. Hemen K'nın şöyle bir kuvvetlerini gösterirsek.
K'nın yukarıda bir T ip gerilmesi var. K'ya etkeden kaldırma kuvveti var ve bir de nesi var? Ağırlığı var. Ve sen buradaki batan hacmi azalttın. Batan hacim azalınca kaldırma kuvveti azaldı. Ağırlığım sabit olduğu için ip gerilmesi ne yapar? Artar. Bu bana ne dedi? Azalır dedi. O zaman bu ifade nedir dedim? Yanlıştır dedim değerli öğrenciler. T2'ye baktım. L cisminin hemen şöyle kuvvetlerini gösterdim. L cismine baktığımda yukarı doğru bir kaldırma kuvveti söz konusu. Aşağıya doğru bir ağırlık söz konusu ve aşağıya doğru L cisminin bağlı olduğu ipin gerilmesi söz konusu. Şimdi bu musluk buradan kabı 2 seviyesine kadar doldurunca benim batan hacmim ne yaptı? Arttı. Kaldırma kuvveti batan hacimle doğru orantılı olduğu için hemen geldim FK arttı dedim. G sabitken FK'nın artması demek eşitliğin sağlanabilmesi için, dengenin sağlanabilmesi için T2 dediğimiz ip gerilmesinin daha da artması demektir. Bu durumda T2 ip gerilme kuvveti azalır ifadesi burada da ne yapacaktır? Yanlış olacaktır değerli öğrenciler. Üçüncüsünde dedi ki L cismini etkeden kaldırma kuvveti artar dedi. Zaten biz burada L cismini incelerken bu ifadeyi ne yaptık? Söyledik. Bu durumda dedim L cismini etkeden kaldırma kuvveti artar. Üçüncü öncülüm doğrudur ve cevabım ne olur bu soru için dedim. Yalnız 3 şeklinde tanımlanır ifadesini ne yaptım kıymetli öğrenciler? Kullanmış oldum. Bakalım son sorumuza. Son sorumuzda ne istiyor bizden? Nelerden bahsetmiş ve neyi vurguluyor? Unutmayın, soruda vurgular bizim için ne? Önemli. Arkadaşlar sorudaki vurgulara dikkat edeceğiz ki onlar bize sorunun çözümüyle ilgili ne yapıyor? İp ucu vermiş oluyor. Hemen burada bir öğrenci dedi sırasıyla ayrı ayrı X, Y, Z aynalarının karşısına geçip oluşan görüntülerinin özelliklerini aşağıdaki gibi not almıştır. Bak şimdi soruda sana dedi ki ben sana aynalardan sorular soracağım dedi. Aynalarımız neler? Düzlem ayna, çukur ayna ve tümsek ayna. Baktığımızda 3 çeşit ayna türümüz ne söz konusu. Ve ben bu bilgi ışığında sorumu ne yapacağım? Yorumlayacağım değerli arkadaşlar. Hemen geliyorum. Dedi ki X aynasına yaklaştığımda görüntüm giderek büyüdü. X aynasına yaklaştığımda görüntüm giderek büyüdü. Bir kez X aynasının düzlem olmadığını biliyorum değil mi? Çünkü düzlem aynada ben baktığımızda her şey simetriktir. Her şey simetrik olduğuna göre ben burada yaklaştığımda görüntü boyumda herhangi bir değişimden ne yapmayız söz edemeyiz. Bu düzlem ayna olamaz dedim. Peki geldim, görüntümün giderek büyüdüğünü ifade ediyor. <coughs> Çok özür diliyorum. O zaman düzlem ayna değildir dedim X aynasına.
Tümsek, tümsek ya da çukur ifadeleri üzerinde duracağım. Y aynasına uzaklaştığımda görüntümün büyüklüğünde herhangi bir değişiklik olmadı dedi. Görüntümün büyüklüğünde herhangi bir değişiklik olmadı dediğine göre bak burada düzlem aynaya yaklaştık, uzaklaştık. Görüntü büyüklüğünde herhangi bir değişim olmadı. Dolayısıyla bu ifade Y düzlem aynadır ifadesi ne yapacaktır? Yani Y'nin düzlem ayna olduğunu ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Z aynasına yaklaştığımda görüntüm giderek küçüldü dedi. Z aynasına yaklaştığımda görüntüm giderek ne yaptı dedi? Küçüldü dedi. Dolayısıyla Z'nin ben yine düzlem olmadığı üzerinde neyim? Mütabığım. Ne olabilir o zaman? Tümsek ve çukur olabilir. Tüm aynalarda oluşan görüntüm düzdü dedi. Tüm aynalarda oluşan görüntü cisme göre düz olduğunu ifade ettiyse o zaman hepsinde oluşan görüntü nedir dedim? Sanal görüntüdür. Şimdi ben burada Y düzlem aynadır ifadesine kesin olarak ulaştım. Niye X ve Z'yi doğrudan yorumlamadım? Çünkü X ve Z'yi doğrudan yorumlayabilmem için benim oluşan görüntünün gerçek ya da sanal olduğu hakkında bilgi sahibi olmam lazım. Sanal olduğunu öğrendikten sonraki burada bana ne yaptı? Belirtti. O zaman geldim dedim ki mesela bizim çukur aynamızda görüntünün sanal olabilmesi için cismin ne olması lazım? Odakla baktığımızda ayna arasında olması lazım. Ve cisim aynaya yaklaştıkça görüntü de ne yapar? Küçülerek aynaya yaklaşır. Burada ben size bir tüyo vereyim. Arkadaşlar çukur aynada odak noktasından ister bu taraf ister bu taraf odak noktasından uzaklaştıkça görüntü daima küçülür arkadaşlar. Çukur aynada bak odağı buraya koyduğun cisim mesela bu tarafta olup böyle gitseydi, bu tarafta olup böyle gitse de odak noktasından uzaklaştığı için görüntüsü ne yapacaktır baktığımızda ifademizin küçülecektir. Çünkü odaktayken görüntü sonsuz uzaklıktadır ifadesini ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Şimdi X aynasına yaklaştığımda görüntüm giderek büyüdüğü dediği için bunun çukur olma imkanı yok. Bu durumda tümsek ayna söz konusudur. Tümsek aynada malumunuz cisim aynaya doğru yaklaştıkça görüntü de büyüyerek ne yapar şöyle gösterirsek görüntü de büyüyerek aynaya yaklaşır. X aynası tümsek aynadır ifadesi nedir? Doğrudur. Z'ye geldim. Görüntüm giderek küçüldü dedi. Nitekim şurada biraz önce zaten bunu ne yaptık? Tanımladık. Çukur ayna olması lazım dedik. Odak noktasından uzaklaştık. Aynaya yaklaştım. O zaman bu ifadenin tümsek olma engelini ne yaptım? Sildim. Ve haliyle bu da ne yapacaktır dedim? Çukur ayna olacaktır dedim. Ve cevabım ne oldu burada? 1, 2 ve 3 şeklinde tanımlanmış oldu değerli öğrenciler. Peki bir video çözümümüzün daha sonuna geldik sizlerle. İlerleyen günlerde bu denemelerimizin devamının çözüm videolarını kanalıma yükleyeceğim değerli arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalı takip edin, abone olun, bildirimleriniz açık kalsın ki sürekli size farklı farklı bilgilerle, videolarla karşınızda olabileyim. Hepiniz hoşça kalın diyorum arkadaşlar.